Bursa'da genç kızın fotoğraf tutkusu kabusa dönüştü. Dün öğle saatlerinde fotoğraf çekmek için çıktığı Uludağ eteklerinde yoğun tipi nedeniyle kaybolan Büşra Boz, arama kurtarma ekipleri tarafından sabah saatlerinde bulundu.
Gezmek için Bursa'ya amcasının yanına gelen genç kız az daha fotoğraf tutkusunun kurbanı oluyordu. Sarıalan mevkisinde fotoğraf çeken ve ormanlık alanda gezmeye başlayan 23 yaşındaki Büşra Boz bir süre sonra yoğun tipi nedeniyle yolunu kaybetti. Kaybolduğunu abine haber veren Boz, "Çabuk olun, üşüyorum" mesajı attı.
Abisini aramış. Demiş galiba kayboldum.
Abiyi kardeşinden konum atmasını istedi ancak o sırada Büşra'nın cep telefonunun şarjı bitti. Genç kız yürümeye devam ederken abinin ihbarı ile jandarma arama kurtarma, AFAD ve Nilüfer arama kurtarma ekipleri devreye girdi. Gece boyu arama çalışmalarını sürdüren ekipler bir süre sonra Büşra'nın ayak izlerine ulaştı. Genç kızın geçtiği yerlere belli aralıklarla adını yazması da bulunmasını kolaylaştırdı. Ekipler fotoğraf tutkunu Büşra'ya Uludağ eteklerindeki Süleymaniye Mahallesi'nin üst kısmında sabah saatlerinde ulaştı. Çok üşüdüğünü, yorgun olduğunu ve uyumak istediğini söyleyen genç kızın giysileri değiştirildi, sıcak yiyecek ve içecek desteği verildi. Büşra'nın yürüyecek durumda olmaması nedeniyle bölgeye helikopter istendi. Eskişehir'den havalanan askeri helikopter ekiplerin bulunduğu yakın bir noktaya geldi. Genç kız helikopterle Uludağ Üniversitesi Tıp Fakültesine götürüldü. Kızının kaybolduğunu duyar duymaz İstanbul'dan Bursa'ya gelen baba Necati Boz da arama kurtarma ekiplerine teşekkür etti.
Allah razı olsun, güzel çalıştılar. Bulundu çok şükür.